Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün makbul usulü pankek yapmak istiyorum. Malzeme listemiz 2 yumurta, 1 bardak süt, 1 bardak un, yarım çay bardağı file fındık, 2 yemek kaşığı üzüm pekmezi, 1 limon kabuğu rendesi ve kabartma tozuna ihtiyacımız var. Önce sütümüzü alıyoruz. Afiyet olsun. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.